Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Arkadaşlar ne yapıyoruz bugün? Anime Strong Race. Evet arkadaşlar, Anime Strong Race. Anime Strong Race'e yani Geldi Başkan'ın yaptığı oyuna yeni bir güncelleme geldi. Yeni dünya World 2. World 2 açıldı arkadaşlar. World 2 açıldı. Ama World 2'ye girmek o kadar da kolay değil. Şöyle geliyorsun, diyor ki you need 3 prestige. Prestige to teleport World 2. Şimdi 3 kere diyor rebirth atacaksın diyor. Şurada bak bak bak. Benim çok az kaldı. Gece sizin için kalktım, yaptım, ettim. Sizin için bak, sizin için. Her şey sizin için. Her şey, her şey sizin için. Sizin için arkadaşlar. Allah. Haydi be. Lan şundan vardı bir tane sanki. Haydi be, bitmiş. Evet arkadaşlar, sizler için şey yaptım. Ne yaptım? Geceliğin kastım. Geldim buraya. Şimdi göreceğiniz üzere bir sonraki World'e geçeceğiz. Onun öncesinde videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Clicker'ımızı çalıştırıyoruz. Basıyoruz, gidiyoruz. Hadi bakalım. Clicker 2.51K 300K'ya kadar gidiyor. Yani oyunun sonuna kadar gidebiliyorum arkadaşlar. 14 milyon. Ya tüh, yetişemeyeceğiz ya. Double şeyimiz olsaydı, double crown'umuz olsaydı yetişirdik de double crown'umuz yok arkadaş ya. 290, 300, 320, 337'de kaldık arkadaşlar. Evet. Şimdi dövmelere devam. Hop. Ağzını burnunu kırdıklarımı hop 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 hop. Yeni dünyaya geçmek için 15 milyon crown gerekiyor. Bizde de 14 milyon crown'umuz var. Şimdi bakalım bir sonraki dünyaya geçebilecek miyiz? Hadi bakalım. Hop hop, ağzını burnunu kırdıklarım sizin ya. Halloween event bitti. Bizim şeker kaldı orada. Şekerimiz biraz kaldı arkadaşlar. Şeker. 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 1000 yapsaydık bir tane pet açardık ama yapmamışız işte. Hadi. Yalnız o değil de bu el geçemeyeceğiz gibi ya. Double crown'um olsaydı da baksana daha hiç kımıldamadı bile ya. 14 milyon kımıldamadı bile yani. 14.1 olmadı bile yani, daha 1000 tane bile şey yapamadık. Crown toplayamadık. Buraya kadar geldik. Oyunun yarısına kadar geldik. Yani ben anlamadım ya. Bu kadar zor yapılır mı ya? Bu kadar zor yapılır mı arkadaş ya? Hop hop. Bak hele 825 veriyor ya. Oy oy.
Hadi bakayım, hop hop. Oyunun sonuna geldik neredeyse. En büyük patrona geldik ama hala daha 6 nokta, daha yeni 4.4 milyon oldu. 14.1 milyon yeni olduk arkadaşlar ya. 14.2 milyon. 14.2 milyon ne yaptın sen Hayati bu kadar parayı? <laughs> Crowns. Yani bu Crowns'u biriktirmek çok zor ya. Uf. Training'de de biriktiremiyorsunuz. 10K 10K veriyor. Yani benim petlerim bu kadar güçlü olmasına rağmen 10K 10K veriyor. 14.1 milyon. Hala 14.1 milyondayız. 14.2 milyon olduk. Hop. Ağzını burnunu şirin. Ağzını burnunu kırdım senin ya. 14.5 milyon oldu arkadaşlar. Şimdi biraz daha hızlı gidersek eğer hop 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 hop. Biraz daha toplayalım bari ya. Eğer double crown'umuz olsaydı şimdi geçmiştik. İkinci bölüme geçmiştik yani. Oy oy oy. Double crown'umuz nasıl bitti bizim ya? İkinci dünyaya geçeceğiz ama geçeceğiz. İkinci dünyaya geçeceğiz. Hop. Mara seni de of, tam kapıyı vuruyordum valla. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci dünyaya şu başlasın. İkinci dünyaya, bu oyunun sonunda ikinci dünyaya geçiyoruz. İkinci dünya savaşı. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi lan? Oğlum beklerken onu da hatırlatayım dedim ha. Tekrar. Allah Allah Allah. Ay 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 ay, kullanmadık lan, şeyi kullanmadık ya. Kullanmış mıyız lan? İyi süper. Vallahi süper kullanmışız. Bir an kafam daldı ya. Şu double click'i kullanmasak var ya. Oyunun sonuna kadar gidemeyecektik. Hadi o zaman al başına sıkıntıyı ya. Vallahi billahi ya. Hadi bakayım. Oyunun sonuna kadar gittiğimizde otomatikman rebirth atacak. Ben otomatiğe aldım zaten. Otomatikman prestij yapacak. Yani 3 tane prestijimiz olacak. Bu kimmiş lan? Benim gibi hızlı geliyor ha bu da. Vay Senan Bey'e bak. O da 334'müş. Kaç tane prestij yapmış? Bir tane prestij yapmış o da. Hop lan geçeceğim lan, dur lan. Biraz şey yaptım ben, heyecan yaptım. Kim lan bu dedim. Hep tek başımıza gidiyorduk ya. Şimdi geçerim, bekle. Hop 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 hop. Hadi lan. Burada geçtim ama. Aha.
Hadi. Hop. Hop. Ah, burada geçtim işte. Lan orada yanlış basmasam. Orada yanlış basmasam çok daha iyi olacaktı. Heh. Evet, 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 hızlı bir şekilde. Evet. Var mı benden hızlısı? İşte yanlış yaptım. Orada yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Senan beni geçti. Hop. Ama Senancım sen bir prestijdesin, ben iki prestijdeyim. Yani biraz sonra aynı kulvarlarda koşmayacağız. Kusura bakma ama. <laughs> Hop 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 hop. Dan dan dan. Şimdi otomatikman Rebirth attık arkadaşlar. Hemen geçmiş olsun. Görüşürüz. Hop. Vay vay vay. Vay vay vay. 10 milyon diyor lan. Lan 10 milyonu ben nasıl biriktireyim burada? Çöl. Çöl fırtınası. Ama burada da training var. Buradaki training neymiş? 36K. Stop training. Evet arkadaşlar. Geldik buraya. Burada ne varmış? Bu makine neymiş? Fuse ediyormuş bu makinede. Intermission. 10 milyon. Lan yok lan. You need. Aa, daha 5 tane prestij yapınca onu açabiliyorum. Ya sen ne yaptın bu kadar ya? Oyunu zorlaştırmış. Vallahi zorlaştırmış. Neyse iyi olmuş en azından. Şimdi beni göremiyorlar. Ben tabii ki başka dünyadayım. İkinci dünyadayım. World 2'deyim. Lan keşke şey alaydık ya. Of, tıklama şeyini alsaydık. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün ikinci serisi gelir zaten. Bakalım bakayım. Burada benden başka şu an kimse yok. Şuradan hadi bakayım devam edelim. Şimdi buradaki kahramanlar kim? Bakalım. Buradaki animeler kim? Güçleri ne? Aha. Abo 2 milyon lan. Lan dövemiyoruz lan. Abo. Ne kadar şey veriyor lan? 80 şey veriyor. 80K veriyor. Vallahi çok iyi. Allah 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 Allah. Lan bu kinolar var ya, bu kinolar. Ah bu kinolar. Vah bu kinolar. Şuna bak ya. Tanesi 2 milyon ya. Tanesi 2 milyon, ben nasıl geçeyim buradan ya? Süpersin Hayati. Kinoları döv. Döv şu kinoları döv.
Daha arkada 6 tane mi 8 tane daha var arkadaş ya. Ama çok iyi para kasılıyor. Çok iyi crown kasılıyor yani, onu söyleyeyim. Bir de bunu 2x yaptığın zaman şu şeylerden veriyor ya, çarkı pareden 2x yaptığını düşündüğün zaman 80-160k şey verecek. Abo. Sadece burayı çıkarken 5 milyonla falan çıkarsın herhalde. 5 milyon çıkma, 2 milyonla falan çıkarsın yani. Vallahi çok <laughs> zor dövüyoruz ya. Vallahi adamların vatkalar da var, görüyor musun? General gibi adamlar ya. Of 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 of. Ay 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 ay, 3 milyon, bunlar 3 mü? Biraz öncekiler 2 milyondu, bunlar 3 milyon arkadaş. Başkan ne yaptın sen ya? İkisini aynı anda vuruyoruz. Bak hele, bir ona vuruyor, bir ona <laughs> vuruyor, bir ona vuruyor, Hayati bir ona vuruyor. Lan oğlum karar ver hangisine vuracağına. Hı. Hop. Hadi hadi oğlum. Lan bari şu duvarın ne kadar olduğunu bileydik. Heh. Hop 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 hop. Evet, duvarı gördük. Bir sonraki savaşçıyı göreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra zaten ooo. Bunlar başkan team lan. Hepsi başkan lan bunların. Baksana tiplere, hepsi başkana benziyor bunların. Kiji. 6 milyon. 10 milyon pardon. 5 milyon kaldı. 4 milyon kaldı. Bu yo yo, patlatamayız bu kapıyı. Bu kadar verdiğimiz emekler boşa gidecek arkadaş. Hadi lan. Hadi lan. Lan yaparsın lan. Lan yaparsın, 1.63 1.29 lan, hadi lan. Buranın crown'unu alamadık be. Buranın crown'unu alamadık arkadaşlar. Şuradan böyle bunları artık yapıp şunlardan geldikçe arkadaşlar 2x boot falan filan cart curt onları şey yaparız artık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu dünyada böyleydi. Bu dünyanın daha ilerisi de var arkadaşlar. Şurada açılsın bakayım. Açıldıktan sonra görürüz. Tik, klik, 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 klik. <laughs> 966 kronumuz oldu. Bakar mısın? Daha ilk yerde şurada. 966 kronumuz oldu. Yani bayağı bir şey yapacağız. Burada kasılırız yani arkadaşlar. Evet. Videomuzun sonuna geldik ama şöyle bir uzaktan şeye bakacağım. Dünyaya bakacağım. Şöyle hop hop. Oo, bayağı buranın ilerisi falan da var. Bayağı bayağı bir zor arkadaşlar. Bayağı bir zor. Bayağı bir zor. Şuradan şöyle geçemiyoruz mu? Geçemiyoruz mu? Lan bir bakmak bir şey yok mu ya? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.